Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle beraberiz arkadaşlar. Bugün birçok hissenin bu tarz yeşil davranışlarıyla zaten görmüştük arkadaşlar. Sasa Polyester'de de bu yeşil davranış tavan olarak arkadaşlar kademesi olarak hani nerede olmuş? Seans sonunda mı olmuş? Aynen, pazartesi seans sonunda tavan kapatmış. Şimdi arkadaşlar gayet güzel. Hem şuradaki yani turuncu bölgeyi de kırmışız. Turuncu bölgeden açık yeşil momentum indikatörüne doğru ilerlemişiz. Arkadaşlar bunu pek fazla görmek mümkün değildi. Gördüğünüz gibi herhangi bir o tarz bir yeşil mum yoktu arkadaşlar. Bakalım koyu yeşile ne zaman dönecek? O bizim için önemli. Takip etmeyi unutmayalım. Direnç olarak arkadaşlar 46.82 bizlere en yakın direnç olarak gözükmekte. Destek olarak da 43.70 ve 43.56'lar destek olarak bizlerin karşınıza çıkmakta. Arkadaşlar burayı hızlı geçtiği için burada önemli bir boşluk desteği de var. Onu da gözümüzden kaçmasın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.